Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Slender'ın üçüncü haritası, ikinci medium, üçüncü bölüm medium. Ana. Yanımızda da anahtar. Tabii estağfurullah dedim. Şimdi nereye gideceğiz? Nereye gideceğiz? Buraya mı? Buraya gittim. Burada hiçbir şey yoktur. Anahtar. Donduk ama hiçbir şey yaramadı. Ben onu nasıl alacağım dedim ya sandım. O kitabı oradan almam imkanı yoktu. Şuraya koymuşlar. Masanın altına. Eline basamıyorum ki. Bana götür olabilir. Abi. Ya ödüm patladı ya. Yemin ederim ödüm patladı. Yapıyordu. Burayı açalım. Üç. Güzel gidiyoruz. Ama kapının içinden geçtim ilk defa. İnşallah güzel kullanmışım dedim. Hiç güzel kullanmadım. Tamam, bu koridor da bitti. Üç kitap. Bu sadece. Bu çok kötü oldu. Pek bir şey yok. Şimdi nereden gideceğiz o bilmiyorum. Dört. Slenderina çıkmadı ha. Beş. Son üç tane kitap.
Evet. Burayı açsak mı ya? Neyse açsak. Burası önemli. Şey mi çıktı? Güzel güzel. Altı. Buradan bir şey çıkıyordu ama çıkmadı burada. Al. Abi. Korkutmayın beni ya. Ben size ne yaptım kardeşim? Bunda kitap var sandım ha. Neyse, devam. Hadi be, buradan çık. Yes. Well done, no done red to exit door. Evet, gideceğiz zaten çıkışı. Gidelim. Gidelim gidelim gidelim. Buradan çıkalım. Hard. Hard bölümleri de gelecek. Hard bölümleri bitirmem imkanı yok ya. Burada. Bismillah. Hard bölümü cumartesi gelecek. Ay şey, cumartesi günü gelecek. Bay bay.